Herkese merhaba, Doktor Berk Karataş ben. Evlilik ve cinsellikle ilgili bir video çekmiştim. Orada şöyle demiştik. Her zaman penisin vajene odaklanması, yani hedeflenmesi, her zaman orgazmı hedeflemek evliliğin başlangıçlarında bir sorun yaratmaz ama ileride sorunlar yaratabilir. Onun için farklı yöntemler, farklı tek cinsel eylemde penis vajen ilişkisi olmadığına göre demiştik. Farklı şeyler de yapalım. Böyle bir örnek vermiştim. Şimdi onu böyle oyun haline de getirebilirsiniz. Hani bu sonuçta videoyu farklı bir şekilde zamanda geçti. Tekrar anlatmak isterim. Şimdi bu ne işimize yarayacak bu yaptığımız oyun gibi olan eylem? Bir kere her zaman orgazmı hedeflemek sorun biliyorsunuz. Bunu yapmamak lazım. Bu bir başarısızlık getirir, başarı stresi getirir, bir yük getirir erkek ve kadına. İkincisi erkekte öp kaldır sok hipnozu gelişiyor bir süre sonra demiştik. Bununla ilgili de video yapmıştım. Yani her zaman işte öpüştüm, oynaştım, ondan sonra sertleştim, içeriye girdim. Bu durum bir kez yıkılırsa ya da bir kez bir sorun olduğu zaman bu sefer çok daha büyük sorunlara neden oluyordu. Bundan kurtulunuyor bu ufak oyunda. Bir dahaki cinsel eylem için istek artışı oluyor. Özellikle bu çok uzun, mesela 20 yıllık evliler için gayet iyi olabilir. Çünkü burada birazcık da cinsel heyecanımızı kaybetmiş olabiliyoruz. Dolayısıyla her seferinde boşalmak, her seferinde penisin vajene girmesi, bunu hedeflemek de aynı zamanda bir istek azalmasına meydana getiriyor. Halbuki bunları yapmadan, bazı şeyleri yapamadan, orgazm olmadan, penis vajene girmeden istediğiniz halde bunu yapmadan işte mesela öpüşme oynaşıp ayrılmak gibi bu bir dahaki ilişki için bir istek artışına neden oluyor. Bir de belirsizlik heyecan getirir. Çünkü burada 16 sanırım 16 diye 17 idi. Oradaki 16-17'yi böyle torbanın içinden çekeceksiniz. Ne geleceğinizi bilmediğiniz için burada da bir heyecan getirir. Yeni bir soluk getirir diye söylüyorum. Şimdi burada şöyle yapın. Bunların maddelerini videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan alıp kendiniz de yazabilirsiniz. Burada bir kağıda yapmanız gerekenleri yazın temel olarak. Ondan sonra bir kağıt, bir yani torba ya da bir şeyin içerisine atın. Oradan çekin. Hani bir tanesini yapabilirsiniz, iki tanesi yapabilirsiniz. İsterseniz üç tanesini de yapabilirsiniz. Böyle ufak bir oyun yapalım ama oyuna sadık kalalım. Mesela ne yapalım? Attınız, çektiniz kağıdı. Ne çıktı? Sadece öpüşme, oynaşma, dokunma. Başka bir şey yok. Öpüşüyorsunuz, oynaşıyorsunuz. İstediğiniz kadar, sonra da ayrılıyorsunuz.
Veya penis vajen ilişkisi oluyor. Tamam. Orgazm ama orgazm olmuyorsunuz. Yani penis vajen ilişkisini yaşıyorsunuz. Orgazm olmadan ilişkiyi bitiriyorsunuz gibi. Mesela erkeğin kadına oral seks ve yapması ve orgazma ulaşma tek taraflı oral seks ya da tek taraflı mastürbasyon şeklinde olabilir. İşte burada hani bizim Türk halkın çok sevdiği işte full sistem var. Öpüşme, oynaşma, karşılıklı oral seks, karşılıklı mastürbasyon, bu cinsel oyuncak yardımlı veya yardımsız olabilir. Sonra penis vajen ilişkisi ve orgazm olma mesela. Yani bu yapılabilir. Bu yapılıp orgazm olmama yapılabilir. Bunların hepsini tek tek verdim. Hangisi çıkarsa onu yaparsınız. Bu hem ilişkinize bir heyecan katar hem de tıbbi olarak da aslında yani fantezi anlamında da tabii ki ama tıbbi olarak da beklediğimiz, yapmanız gereken şeyleri de yapmış olursunuz. Piyasada bir sürü cinsellikle ilgili böyle ufak tefek oyunlar var. Tabii onları da kullanabilirsiniz. Onlar da eğlenceli. Ama bu biraz daha bizim açımızdan zaten hastalara önerdiğimiz, yani özellikle partner uyumu yavaş yavaş azalmaya başladıysa, yıllar geçtikçe, mesela evliliğin üzerinden 10-15 yıl geçtiyse, bunu zaten siz bir cinsel terapiste de gitseniz, bir üroloğa da gitseniz, bu işle ilgilenen bir kadın doğumcuya da gitseniz bunları önerecektir. Bunu daha sistematik hale getirebilirsiniz. Bunu uzun bir süre uygulayabilirsiniz. Gayet iyi olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.